Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşımla beraber Surge işte kapışma yapacağız.
VS atacağız.
Evet. İkimiz de Surge seçtik.
Arkadaşlar bir videoda benim kostümümü göreceksiniz.
Arkadaşlar onun kostümüne bakın. Benim direkt kostümüm yok.
Arkadaşlar Lord Enzel benim kostümüme 10 üzerinden 9 verdi. Almam lazım. Aldım. Ah, arkadaşlar ikimiz de aynı eşitlikte güçte oynuyoruz be. Acayip güçlü.
Vallahi.
O zaten Surge iyi. Ama birçok kromatik, gizemli, destans falan alırken Surge neden efsanevi oldu?
Vallahi onu anlayamadım.
Diğerlerinden ne fark var? Mesela Colette çok iyi. Mesela örneğin benim en sevdiğim savaşçı olan Fang.
Ama o gizemli de kalmalıymış.
Bence efsanevi. Benim oynayışıma göre efsane.
Tabii ki de efsanevi çok sevdiğinden dolayı çok normal.
Sen de Jessie efsanevi diyor.
Ya ne alaka?
Ne zaman demek?
Oğlum bir jest.
Aa, yanlışlıkla vurdum.
Zaten bana vurman gerekmiyor.
Aa, 1-0. Hadi 1-0 bit. <laughs>
Ya bir dakika boyunca böyle mi geçecek?
Ahem. Can doldurmama izin verirsen geçmeyecek. Çünkü seni öldüreceğim.
Hayır.
Hayır.
Yes. Kaç kaç kaç.
Hayır ya. Gel lan buraya. Aa!
Arkadaşlar Surge oyuncusu var burada.
Surge kostümü var.
Oğlum kostüm hiç.
Aa, oğlum oyun donuyor. Öf.
Söylesin donmasın. <laughs>
Ha çok.
Hop. Evet arkadaşlar.
Üf ya arkadaşlar. Konuşamıyorum bile. Odaklanıyorum.
Arkadaşlar çok odaklandık ya.
Oynayamadım. İnternet gitti az önce.
Oğlum biz bir dakika boyunca orada bekledik mi yani?
Üf.
Arkadaşlar. Kazandım. Arkadaşlar kazandım. Ödül olarak abone olup like atar mısınız? Arkadaşlar abone olup like atın. Şu an arkadaşım bildiğim beni dövüyor. Şimdi
Değmedim bile. Aa, çıktım pardon. Dur bekle.
arkadaşlar dayanın bu da herhalde. <laughs>
Oğlum o harita benim, neyin kafasına yaşıyor?
Ha doğru la. Ha doğru. Neyse şimdi farklı bir harita, hayır hayır harita diyorum. Karakter seçelim.
Tamam. Aa,
Oğlum. Hangisini seçelim?
Piper'ın var mı?
Var. Tamam Piper olsun.
Ya da Piper mı bilmiyorum.
Yok ya Piper olmaz.
Dur ya bakalım.
Bak ne olsun biliyor musun?
Mor neyse. Colette var mı?
Oğlum ne arasından ben? Biz fakiriz arkadaşlar. <laughs> Biz fakiriz.
Barley hiç olmaz.
Bence olurdu.
Ben Barley istemiyorum.
Sonuçta burada Barley'nin bütün kostümleri,
Hepsi yok.
saf gümüş bunlar var yani. Şu ikisini de alamadım.
Çok pahalı. 79.
Ben niyeyse.
Sende Mandy var mı? Yok hala.
Sende Leon var mı lan?
Var.
Ya bir git.
Ama annemin telefonu.
Ya.
Var mı var kardeş.
Ana hesabında diyoruz. Neyse bak ne seçelim biliyor musun?
Sende Spike var mı? Sende Crow var mı?
Tara.
Sende Fang var mı? Sende Colette var.
Tara.
Ne?
Tara.
Hayır ya.
Ya Max.
Acayip kötü.
Max. Max.
Max ben kötüyüm.
Bonnie.
Bibi.
Abi ben Bibi de o kadar kötüyüm ki neyse olsun.
Bibi Bibi.
Tamam Bibi olsun. Lan Bibi'm nerede? Körüm arkadaşlar, kör.
<laughs>
Gözlüğümü takmadım.
Senin gözün yok ki. Oğlum dur ben seni davet edeceğim daha.
Ha doğru lan.
<laughs> Ne yaptın?
Arkadaşlar kafamız gitti ya.
Oğlum çıksana oradan.
Ha doğru. Benim hiç
Elmas kapmacadasın bir de.
elmas kapmacamda mıymış o?
Evet. Aa gitti. Okus pokus.
Aa.
Yos gelus burası. Gel hadi.
Davet etmeni bekliyorum be.
Ah tamam. 1 vs gel bot. Hadi.
Ama arkadaşlar ben kesin yenilirim de.
Arkadaşlar Bibi Pro'su var burada.
Ben de çok kötü oynuyorum ya.
Arkadaşlar zombi Bibi çok güzel bir kostüm.
Bende lollipop var.
Bak İbo'daki kostüm nasıl 29 elmas ya?
Oğlum kötü ya.
Oğlum iyi. O kadar da kötü değil. Ya git lan.
Hayır. Ben kötüyüm demiştim size.
İşte bu kadar.
Hayır.
Benim zombi Bibi'm.
O zaman ben...
Bak ben de sen burada. Aa oyun dondu. Tonik.
Hayır arkadaşlar ben yakın mesafede çok kötüyüm.
Ben Bibi de mükemmelim.
Hayır hayır.
Aha hiper şarjım doldu. Şimdi
Arkadaşlar çok belli. Kesinlikle yener.
arkadaşlar Bibi Pro'su.
Hayır hayır hayır.
Ne sandın oğlum?
Dur lan hiper şarjını deneyeceğim.
Aa iki tane şey çıkıyor ben sana söyleyeyim.
Aha. İşte bu güzel.
Aha bana değmedi ama. Bana değince iki tane şey çıkıyor.
Hayır ya.
Hiper şarjım boşa gitti ağla.
<laughs> Ağlamak istiyorum çünkü çok kötü.
Hiper şarjım gitti.
Aa, bakın arkadaşlar osurdum. Çok yeşil şey geldi.
Arkadaşlar bakalım kaç sıfır.
Çok fazla osurdum. Arkadaşlar vuramıyorum ya.
Hasar.
Sen zombisin, beynin yok. Nasıl hala vurabiliyorsun bana?
Sensör değil. Aynen.
Hadi hadi. Yes.
Tamam arkadaşlar.
Oy kapak olsun.
Hayır. Oyunum donuyor.
AFK kaldım bir an.
Oyunum donuyor. Hayır.
Aa, aa vuramıyorum.
Hayır. Osurdum.
Yo ısırdı.
Hayır hayır. Bibi'nin karakteri aksesuarı var ya.
Ha evet yeşil.
Aksesuarım da bitti ya.
O bende de var. Boşa kullansam bir şey değişmez. Bak sana dedi şimdi iki tane oldu.
Hah, dur ben de deneyeceğim. Hayır. Hayır.
Aa çok denersin.
Dur hemen denemem lazım.
Bence ben sana denetir miyim?
Denet. Lütfen.
Hadi al.
Neredesin? <laughs>
Hayır. Ya denedi ya. Kesinlikle bilerek değil arkadaşlar. Kesinlikle. Bana kesinlikle inanın.
Hayır. Ne?
<laughs> 5 kişi öldürmüşüm. Bir kere öldürt nasıl?
5 kişi yani hep ben.
5 kere sen.
Aha.
İnsan mı diyeyim artık?
Arkadaşlar bu video birazcık fazla uzun oldu. Burada bitiriyoruz.
Devam edelim ya.
Yok ya, bitirelim bitirelim.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.
Bir dahaki videoya bay bay.
Bay bay.